Herkese merhaba, marketing ekibinden Hilal ben. Sizlere yakın zamanda satışı başlayan Atomy Cafe Arabica ve Atomy Cafe Arabica Black kahvelerini anlatmak istiyorum. Kaliteli bir üçü bir arada olan Cafe Arabica'nın içinde krema, şeker ve kahve bulunmaktadır. yüzde yüz Arabica kahvesiyle daha yoğun ve daha yumuşak aromalıdır. Atomy, Cafe Arabica kahvelerini dünyanın en büyük kahve çekirdeği üreticisi olan Brezilya'dan ithal etmektedir. yüzde yüz Arabica kahvesi kullanıldığı için yumuşak, ekşi, tatlı ve orta acı tadın birbiriyle uyumlu olduğu nötr bir kahvedir. Cafe Arabica'da son dönemlerde sorun haline gelen sodyum kazein yerine doğal kazein kullanılarak suni işlem azaltılırken kahvenin orijinal tadı korunmaktadır. Peki doğal kazein nedir? Sütün ana bileşenleri süt yağı, laktoz ve süt proteininden oluşurken süt yağı çıkarıldığında buna yağsız süt, bundan laktozun da çıkarıldığı süt proteinine ise kazein denir. Doğal kazein çözünmezken sodyum kazein suda çözünebilen bir madde olduğu için birçok besine ilave edilmiştir. Ancak son zamanlarda geliştirilen doğal kazein çözünürlük teknolojisi ile süt tozu içinde ham madde olarak kullanılan ürünler de piyasalarda bulunmaktadır. Cafe Arabica'yı şeker oranını dilediğiniz gibi ayarlayarak tüketebilirsiniz. Paketin arkasına baktığınızda tutuş şeklinize göre şeker oranını daha az, orta veya daha çok şeklinde tüketebilirsiniz. on dokuz Mart Success Akademi'de tanıtımını yaptığımız diğer kahvemiz Cafe Arabica Black çok yoğun bir ilgiyle karşılanmıştı ve şimdi sizlerle. yüzde seksen yedi çözünebilir kahve ve yüzde on üç kavrulmuş öğütülmüş kahve sayesinde Cafe Arabica Black yoğun kahve tadı ve yumuşak içimlidir. Arabica Black'te kahvenin tadını ve aromasını koruyan ambalajlama yöntemi kullanılmıştır. Sizlere Arabica ve Robusta çekirdekleri arasındaki farkları anlatacağım. Arabica oval yassı şekillidir. Merkezindeki çizgi kavislidir. Yumuşak içimlidir ve yoğun aromalı, tatlı, ekşi lezzetlidir. Alp yetiştiriciliği ile üretilmektedir. El ile hasat yapılmaktadır. Üretimi oldukça zordur. Robusta ise küçük, çıkıntılı, yuvarlak şekilli, merkezinde düze yakın çizgili, keskin tatlıdır. Düşük aromalıdır ve düz arazi yetiştiriciliği ile üretilmektedir. Ayrıca toplu hasat yapılmaktadır. Arabica kahvesinde meyve ve baharat aromaları çok daha net hissedilir. Kreması Robusta'ya göre daha azdır. Üretimi diğer türlere göre daha çok zordur. Kahve meyvesinin ağaçtan tek tek elle toplanması gerekir. Ayrıca yüksek bölgelerde ve diğerlerine nazaran sert iklimde yetiştirilmesi, hasatın dönem dönem yanmasına ve işçilerin sağlık problemleri yaşamalarına sebep olur.
Aromasını artıran ve üretimini zorlaştıran bu özellikleri Arabica'nın Robusta çekirdeklerinden daha maliyetli olmasının nedenleridir. Robusta, üretim şartları ve türü nedeniyle Arabica'ya göre daha ucuzdur. Ancak Atomy, mutlak kalite mutlak fiyat sloganıyla Arabica kahvesini de uygun fiyattan satışa sunmuştur. Eğer minimum oranda şeker istiyorsanız benim gibi tutacaksınız ve o şekilde dökeceksiniz. Paketin içinde şekerden daha çok, kahveden daha az kalmış bulunuyor şu anda. Ben tamamını tüketmek istiyorum. Cafe Arabica ve Arabica Black kahvelerini evinizde, iş yerinizde, Atomy Eğitim Merkezlerinde keyifle yudumlayabilirsiniz. Bilerek içmek çok daha keyifli.